Ay, hasta oldum. Of, hava çok sıcak. Yemek hazırlayayım bari. Hı. Üf. Bu ekonomide. Her neyse. Um, patates. Ah. Bey. Hadi uyan. Bey hadi uyan. Hı, tamam. Üf, hava çok sıcak bugün bu aralar. Değil mi? Evet. Neyse, yemek hazır mı? Yok, daha hazırlamadım. Hazırlan hazırlanıyor. İyi, tamam o zaman. Ah, ben içeri oturuyorum o zaman. Tamam. Çocukları uyandırsana bir. Tamam. Öf. Ah. Kızım Elezya. Baba ya, çocuğu uyutuyorum, sessiz ol. Tamam. Uyandırsın, tamam. Müzik var, geçer. Tamam. Aa baba, şaka mısın, ben de biliyorum. Oğlum. Jordan. Hı, hı. Efendim baba. Hadi aşağı in. Tamam baba, üstümü giyineyim, geliyorum. Tamam. Bugün ne giysem? Şunu giyeyim. Ay hava çok sıcak ama şu kalsın üstünde yere. Geliyorum. Elezya nerede? Geliyorlar. Geldim. Ya bağırmayın, sessiz olun. Arkadaşlar ses geldiği için özür dileriz. Gelin hadi. Tamam. Geliyoruz. Ay. Yemek hazır mı anne? Yemek hazır mı anne? Yemek hazır mı anne? Durun. Allah Allah. Hazırlıyoruz biz de. Dokuz elimiz yok. Pişiremedik. Evet. Pardon. Heh. Üf, tamam.
Kızma hanım. Kızma kızma diyorsun sabahtan beri, yeter. Ne yapsam bilemedim. Pişireyim şunları, yiyin için yatın işte, ne yapacağız başka şey. Bir tane birkaç tane de brokoli. Hı. Yemek hazır. Tamam anne. Kardeşiniz nerede? Ne? Kardeşiniz diyorum, nerede? Ha, uyuyordu, ben uyuttum onu tekrardan erken, tamam. İçecek yok. Üf yeter. Yoruldum ben. Gezeceğim aşağıya. Tamam anne, her şey kızma. Hadi gel yerim. Tamam ben bunları götürüyorum anne, tamam. Kızım sen... Anne bu arada ben bugün evden çıkacağım erken. Niye kızım, bir şey mi oldu? Ya anne bugün benim iş iş ilanı arıyorum ya. Onun için bir tane iş ilanı buldum. Marka şey yapacağım kendim. Marka kuracağım, onu şey yapıyorum. Sözleşmesine bakacağız. Tamam anne, tamam kızım. Hadi ben üstümü giyinip çıkıyorum, öpeyim. Pe. Ya. Anne görüyorsun değil mi? Hep yüzüme tükürüyor. Döverim sana. Ne tamam tamam çok döversin ha. Benim öpüşküm. Görüşürüz. Görüşürüz kızım, ya açık olsun. İnşallah iş bulamazsın. Sana öyle san. Anne Elize uyandım diye bakayım mı? Bak kızım. Ay. Bu ne? Bu ne ya? Abimin parfümü. No. Kız bu parfümü. Aynısı uğraşamayacağım.
Ee, ne giyeceğim iş görüşmesine, bunu giyeyim. Yok, bunu çok abartı. Bunu giyeyim. Bu çok klasik. Bunu giyeyim. O. Şöyle tacını da bırakayım. Üf, bu dünya çok kötü. Makyaj. Tamamdır. Cüzdanımı da alayım. Kullanılan emziği.
Da orta parmağım oldu.
Öf. Şoför bey neredesiniz? Oy. Geldim ha, geldim ha, beklersin. Ay. Geliyorum ha, geliyorum. Kız dikkat. Ah, düşüyorum ben sürekli. Hadi gidelim. Merhabalar, dükkanın burası. Tekrardan bakmak istiyorum. Bakabilirsiniz. Çok güzel. Dın dın dın. Çok güzel burası. Ay. Şimdi buranın son ücreti ne kadar olur? üç trilyon. Oo. Tamam. Ee, şöyle göstereyim. Ay pardon. Şöyle çekmem gerekiyor. Tamam, çekelim. Çekildim. Ee, hayırlı olsun diyelim o zaman. Sağ ol. Teşekkür ederim. Rica ederiz. El sıkışalım. Adettendir. Evet. Şöyle. Hı. Görüşürüz. İyi günlerde kullanın. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bay bay. Gel abi gel. Topla da gel. Neyse. Manzaram çok güzel olmuş. Bakalım müşterileri bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Aa, buraya yeni dükkan açılmış. Kolay gelsin, kolay gelsin. Sağ ol. Wow, wow. Çok güzel, çok güzel. Makyaj malzemeleri. Ben alacağım makyaj malzemeleri. Poşetleri de koyayım buraya. Poşet almam lazım. Markasının ismi Slow. Oy, ne kadar güzel bir Slow. <sighs> Ama burada Glangela var. E, Glangela'ları ben yine getirtiyorum. Tamam.
Şimdi şunu şuraya koymam gerekiyor. Kapatıcı kapatıcı. Ya da bu benim ten rengim değil. Kapatıcı kapatıcı. İçinden alayım. Ben çok bir şey almayacağım. Bunların rengi neymiş? Kısı. Alayım. Bunun rengi ne? Bu güzel değil. Yüz bakım serumu. İnşallah ürünleri güzeldir. Düş. Gitar. Evet. Ben bunu alacağım? Bakayım. beş yüz üç yüz doksan dört T L. Ne kadar ucuz. E, kartla mı e, ücret e, şey parası parayla mı? Kartla bir kart olacak. Kart olacak. Tamam. E, şu kart. E, işte burada kendi kartlarımızı ana vermek istiyoruz. Ay. Şöyle hemen ücretini şey yapayım. Tamamdır. Teşekkürler. Ben burayı çok sevdim. Rica ederim.